Hı? Gelmiyor. Yalanlar boğazıma kadar geldi. Kapadı mı? Ay. Kapamamış. Yenebiliriz. Savaşalım hadi.
Chat ne var ne yok?
Ee, Orhan boş ver. Önemli değil. Allah'ım ya. Hadi çok fark açıldı. Selin arkadaşlar savaş durmak yok.
Oo Hasan Bey eyvallah, Emre abi eyvallah, ne var ne yok altmış dayı.
Durmak yok, savaşmaya devam. İki buçuk dakika var daha. Her şey değişebilir. Hiç belli olmaz. Sadece panda. Sadece panda.
Kapattım ben de git gel geri.
Panda, panda, panda.
Soner abi eyvallah, Hasan abi teşekkür ederim abi. Ne var ne yok.
Gül değil, gül değil, gül değil. Sadece panda.
dört milyon yakışmıyor. Ekranları tıklayalım.
Sadece panda.
Tıkla.
Görseler bilmezler hiç. Gitmen gitti biz de iller yeni. Yok hiç limitim.
Kübra, Umut teşekkürler.
Gel o zaman buradan hemen uçup gidelim.
Hadi inanıyorum, daha iki dakika var. Panda başı!
Parti bittisi
Panda başı!
elimde bu kalp sana gelsin. Acıttı mı ya canım affedersin. Bizdeki bu vibe göremezsin. Elindeyken değerini bilemezsin.
Eyvallah Gülo, Racon eyvallah abi, sadece panda.
Yirmi dört yedi yalanlar.
Niye bayılmış? Allah Allah. Ne oldu ya bu abartmalarınız sizin? Nereden çıkarıyorsunuz bunları ya?
<laughs> Serbest Hoca'ya öldü yazdılar.
Vallahi Serbest Hoca'ya bile öldü dedi, dediniz ya. Abi ben ailemi görmek istiyorum. Ben sağda solda çar çakal görmek istemiyorum chatimde ya.
Vallahi aynı şekilde ya.
Aa, niye ölmüş? Allah korusun da.
Ama çoğunluk güzel bizde. Allah razı olsun canlar.
Yok bizde de şükürler olsun, bizde de bizde de.
Hı.
Hmm. O yüzden ben artık kafayı yedim.
Öyle olsun, öyle olsun. <laughs> Serpil, Selin durmayın elli saniye. Bakın vallahi kapanıyor ara. Vallahi kapanıyor ara. Kapanacak.
Aynen.
Hadi sen aç dinle şarkını.
Etme bize haybeden insaf gel.
Kapanıyor.
Beni yendiğin gün yine diz çökeceğim, unutma.
Acı yakın sen bir o kadar uzaksın. Nasıl olunur ki var beni uzak gel.
Allah'ım ya.
Sahip her şeye dediler. Seni benim sandılar diyemem hiç dedirtme.
Senin bu sabah olmadan şarkı <laughs> niye tuttu?
<laughs> on yıldır yırtıyorum her yerimi. <laughs> Şöyle bir şey olmadı. En yakışmayan, tarzım olmayan <laughs> şarkılar.
Ne alaka?
Hayat hiçbir zaman istediğini vermiyor insana. Hayatın hareket çekme şekli bu, biliyor musun Mef'cim?
Ben de istemiyorum o yüzden. O yüzden olsun.
Sanrım. Ama devrilmem inandım ben. Tüm yaralar iyileşir bir anlamda.
Ama böyle bir kaybetme de kaybetme değildir yani. yüz, yüz panda mı var arada?
Bırakıp da her şeyi oysa giderim benden gel gel. Bunu istediğimden değil. Yakama asılıyor benim. Yaşadığım cehennemin bir günü gelir bir yıl ama
Ay. Hadi gönder gelsin, tamam. Hadi Mef'cim tamam. Hadi. Bir dakika hadi. <clears throat> Söyle ceza.
Ne hadi? Tamam ben böyle chatime bakayım. Cezayı vereceğim sana bugün. Vereceğim. Chatime bakayım yoğunluk ne diyor ona göre.
Çok sağ olun. Evet. Saydan Can az önce bir aslan geldi de merhabalar.
Abi hoş geldin.
Saydan Can abi çok teşekkür ederim. Merhaba Gökçe bacım.
<laughs> Onur abi hoş geldin. <laughs> Başa çıkılmıyor değil mi?
Bacım hoş geldin. Nasılsın?
İroni diye bir şey yok chatte. Başa çıkılmıyor.
Abi, abi nasılsın? Ben bacı değilim de bana bak bari.
Mef kusura bakma. Mef kusura bakma çok özür dilerim.
<laughs> Oo!
Karına kızına şakalar yaptım kusura bakma.
Abi estağfurullah, biz, biz bir aileyiz, bunu biliyorsun.
Kız kızı olarak algılıyorum. Kızı olarak.
Gökçe benimle göz temasına girme.
Aman ha.
Biz, biz bir aileyiz, bunu biliyorsun Onur Sermik.
Başımı yakmayın.
Lan kim attı bunu?
Ne oluyor abi?
Selamünaleyküm.
Ulan tam size sok aslan geldi.
Marul.
Dur sevineyim ama kusura bakmayın beyler. Sevineyim.
Tamam Sevin abi hadi bekle.
Saydan Can!
Beyler demesi de çok güzel ha. <laughs>
Selam verdik. Selam, selamünaleyküm.
Merhaba Marulcum.
Saydan abi, Saydan Can abi teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhabalar Mehmet.
Merhabalar.
Nasılsınız arkadaşlar?
İyi arkadaşım sen?
Merhabalar.
İyi valla sağ olun. Teşekkür ederim.
Saydan Can abi çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Eyvallah.
Yüzüm parlıyor bir dakika.
Onu bir kıs bakayım Marul'um.
Saydan Can abi çok...
Bir dakika ayarlıyorum dostum bir dakika.
Onur abi nasılsın?
İyiyim Mefçim sağ ol. Sen nasılsın kardeşim?
Teşekkür ederim abi, eyvallah.
Nasılsın Onur abi?
İyiyim sağ ol Gökçe bacım teşekkür ederim. Sen nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Abi neden bacımı vurguluyorsun?
Ya vurgulayayım ne olur ne olmaz sonra linçleniyorum.
Hayır
Marul
Vallahi ya.
estağfurullah. Senin işinden benden değildir.
dostum güzel insan nasılsın? Saydan Can abi çok teşekkür ederim. Saydan Can yazın kalp koyun arkadaşlar.
Gökçe senin cezan rujunu sil.
Ya hayır ya, çok nizami
Bağırma, bağırma.
Saydan Can abi çok teşekkür
sürdüm.
Ama direkt ağzından çıktı.
ederim.
Çok nizami sürdüm.
Saydan Can abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok sağ ol abi.
Ayrı konuşma
Mikrofon
Tamam.
yapacağım bugün yayını bitirirken Saydan Can'la ilgili söz.
Ne zaman sileceğini söylemedin. Yayın sonunda silerim.
Hayır şimdi.
Şimdi arkadaşlar dünkü yaşananlarla alakalı biraz konuşalım.
Hayır ya.
Tamam.
Ee, Marul Kafa birazcık psikolojik sorunları olan bir insan.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Ben kendi düşüncemi söyleyebilir miyim? Ben kendi düşüncemi söylemek istiyorum.
Tamam.
Evet, psikolojik sorunları olan bir insan.
Ben bunu
Eyvallah.
Ruh hastası, kişilik bozukluğu, efendime söyleyeyim sinir, narsizm, efendime söyleyeyim öfke patlaması.
Eyvallah.
Ee, bu tarz bazı bak nasıl dinliyor beni bak şey Sinan Engin gibi dinliyor bak.
Yorum yapacağım. Yorum yapacağım.
Ha, Memati Baş ha.
Bence abi bence
Evet.
Bir dakika.
e,
Bir saniye Mefçim, bir saniye.
tamam.
Konuşmak istiyorum. Ee, Marul biraz sinirli bir psikolojik sorunları olan birisi olduğu için birazcık yükselebiliyor. Ben Mef'i de çok seviyorum. Marul'u da çok seviyorum. Ne yazık ki. İkisini de çok seviyorum. Gökçe'yi de çok seviyorum. Bizim real hayatta aramızda herhangi bir sorun yok. Dünkü yayından dolayı yazılanlar beni çok üzdü. Kalbimi de kırdı gerçekten. Sizin aranızda da kalbi kırılan biri varsa siz üçünüz de benden küçüksünüz. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ee, biz gerçekten iyi arkadaşlarız arkadaşlar özel hayatımızda. İçiniz rahat olsun yani. Marul'un derdi benim derdim.
Ben Onur'la olduğunu düşünüyorum.
Bak Marul'un derdi benim derdim. Gökçe'nin derdi benim derdim. Mef'in derdi benim derdim gibi bir durum var. Ama ben onların abisi olduğum için biraz özellikle Marul'un götü başı oynadı dün. <laughs> Tamam tamam yok sakin ol. Sa Marul sakin ol.
Yo, söz hakkı bana gelecek.
Hayır.
Söz hakkı bana gelecek.
Bir dakika.
Abi
Şakasına söylüyorum.
Hayır şimdi sen bana böyle diyeceksin.
Şakasına. Marul bir dakika Marul.
Ben bağıracağım. Ben sinir hastası olacağım.
Hayır bir dakika Marul.
Marul'um sakin.
Aa, aa.
Marul.
Arkadaşlar ben Onur Sermik'in şizofren olduğunu düşünüyorum.
Marul. Bir dakika.
<laughs>
Ee, o yüzden kendi kafasında kuruyor.
Hayır. Marul düzgün konuş.
Kendi... Ama beni delilendirip delilendirip böyle oluyor sonra.
Bak.
Kurban olurum sana Marul,
Gördünüz mü?
Otur
Beni
gelsene.
aşkım bir otur
delilendiriyordun sonra.
Gel, gel güzel gagaşım benim.
ya aşkım.
Gel güzel gagaşım.
Ha, aşkım bir otur ya.
Gel.
Ben Onur Sermik'in
Gel.
Tamam Marul.
şizofren ve vajina hastası bir adam olduğunu düşünüyorum.
Marul. Tamam bir şey söylemiyorum. Tamam bir şey söylemiyorum. Tamam. Üçünüzü de seviyorum. Sorun yok diyorum.
Eyvallah.
Tamam Mef de konuşsun.
E, benlik de hiçbir sorun yok. Öncelikle ben sadece e, dün bir sıkıntılar oldu. Marul'u araman zaten konuştuk bunları. Hiç burada e, mevzuyu açmaya,
İstediğimi ararım oğlum. Sana mı soracağım?
Dinleyeceğim.
mevzuyu açmaya gerek yok. E, benim için bir sorunun olduysa Marul'u araman da beni mutlu eder. Beni araman da mutlu eder. Marul da benim abim. Sen de benim abim.
Evet Gökçe'yi arayacağım yarın da. Sen de bir sorun yaşayıp.
E,
Gece dörtte.
Benim için hiçbir problem yok.
ben, ben bizim bizim ailemizde bir sıkıntı olduğunu hiçbir şekilde düşünmüyorum. Sadece tek istediğim, çok düşmanımız var. Götleriyle gülmelerini affedersin istemiyorum.
Bak. Abi o.
Bu kadar.
Evet. Fake hesaplar hemen saldırdı bir de onu da görmüş olduk.
Alacağım.
Eyvallah.
Ee,
Yani şuna bir açıklık getirelim. Benle Gökçe'nin arasında bir şey olma ihtimali yok arkadaşlar. Bunu Gökçe'yi ben gerçekten Kur'an-ı Kerim
Bunu niye söylemek zorundayız?
Yani şimdi şöyle bir şey.
kardeşim
Ya Marul'la
aynen kardeşim.
olarak görüyorum. O da beni
benim birlikte olmam gibi bir şey.
Bunu söylediğin iyi oldu Onur.
bir dakika bir dakika ama bak birbirimizi dinleyelim lütfen. Marul, Marul'un da içi rahatlasın. Benim Gökçe kardeşim.
Evet. Ben Mef adına rahatım şu an.
Evet, Gökçe de benim kardeşim. Ben de Gökçe'nin abisiyim. Bu ne olursa olsun. Adaya bile düşsek bak. Yani beni konuşturmayın.
<laughs> Cansın can.
Öyle bir ilişkimiz var onlarla. Çünkü bizim en kötü günlerimizde yanımızdaydılar.
Onur'la ben adaya düşsem Onur'a saplarım gibi bir içimde öyle bir his var ya.
Sana yazıklar olsun lan. Sana yazıklar olsun.
Hani zorda kalırım. Zorda kalırım. Biliyorsunuz şizofren ruh hastasıyım.
Evet. Tamam. Ben bir açıklama daha yapıyorum küçük.
Ruh hastası olduğum için o an
Bir açıklama daha yapıyorum.
o an kendimi kötü hissedip rahatlamak için geçebilirim.
Tamam. Tamam. Bir küçük açıklama daha yapayım. Ben artık yeni bir dörtlü oluşturuyorum. Nurospu, Emine Ağa, ben bir yayıncı daha bulacağım.
Of.
Onlarla atacağım artık birle iki P K'sı.
Nuros bu benim arkadaşımdır.
Burası kim ya?
Hiçbirinize yan yana getirmeyi düşünmüyorum.
Ay öyle.
Tamam, ben Emine Ağa, Nurospu bir kişi daha alacak.
<laughs> Mazlum biri.
Artık ben oralarda daha mutlu hissediyorum. Daha özgür hissediyorum. Orada daha çok sözüm geçiyor.
Eyvallah.
Burayı yönetemiyorum. Emine Ağa sus dediğimde hemen tamam abi diyor, susuyor. Ben oraya aitim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
Emine Ağa nerede?
Az önce Emine Ağa, Örümcek falan hep beraberdik.
Güzel.
Mutlu muydun?
Bravo.
Çok güzel geçti.
Bravo.
Çok mutluydum.
Bravo Onur Sermik.
Çok mutluydum. Çok seviyorlar beni.
Hadi başlayalım.
Çok uğraşıyorlar. Sağ olun.
Hadi başlayalım.
Sağ olun. Evet. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Abi hadi başlayalım.
Onurcuğum beni kışkırtma yeter.
Tamam. Kim kimle şimdi?
Ben Gökçe'yleyim.
Herkes tek.
Herkes tek mi?
Aynen.
Tamam.
Tek mi herkes?
Herkes tek.
Herkes tek.
Hayattaki gibi yani. He? Panda yapıyorum o zaman.
Tamam.
Tamam.
Herkesin, her koyun kendi bacağından asılacağı gibi herkesin de mezarı tek.
Panda yapıyorum. Tamam. Tamam. Ben de Emine Ağa'yı arayayım yine bu arada.
Eyvallah.
Bir özür dileyeceğim ondan yayından çıktığım için.
Ara bakalım. Abi pandaları yollayın, herkes tek.
Bir arayacağım.
Biliyorsunuz.
Emine Ağa.
Bozmayalım kendimizi.
Ya ben bunlarla kavga ettim. Aram bozuktu bu Marul, Mef, Gökçe falan. O yüzden bir açıklama yapmam gerekiyordu.
Marul.
Bunlara da hakaret ettim. Zaten bu dörtlüyü bozacağım ben.
Saçım nasıl olmuş?
Seninle yeni dörtlü kuracağım karılarla.
Güzel kokuyor. Nasıl?
Ama sen her zamanki gibi çok kaliteli adamsın.
Sen bana güven. Birazcık daha bunları oyalıyorum şimdi.
Dedim ya eski kıyafetlerimi buldum diye.
Alacağım seni. Yarım saat sonra bunlardan biriyle kavga çıkaracağım.
Evet, valizden mi çıktı bu?
Arkadaşlar panda.
Yalandan kovduracağım birini, seni alacağım. Aradığımda gelirsin.
Marul nereden aldın bunu? Söyle yarın alayım.
Tam kurbana. Kara bul kurbana bize. Hadi öpüyorum seni.
Söylemeden de alıyorum, merak etme.
<laughs>
Ee?
Abi pandaları salın hep beraber.
<laughs>
Ket hoş geldin. Berat abi sağ ol. Mea.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Gökçe, bu yayın boyunca beni öv.
Evet.
Cezam bu.
<clears throat> Evet arkadaşlar. <laughs> Saydan Can abi çok teşekkür ederim. Saydan Can abi.
Yapıldı.
Günaydın. Cet Nuri günaydın.
Beni bırakma ne olursun.
Yapıldı.
kırk bir level'sın.
İsimsiz.
Hayır
O yattaki
Hasan hadi.
Gökçe.
fotoğrafına kurban oldum.
Ne?
Günaydın Bey sağ ol.
Hayır.
Gülen Bey sağ ol.
Just let it go.
Ay.
Hadi.
Bak bir müdahale ettin, yayın ne kadar güzel bir hale geldi. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evde oturan abla beni yeniyordu az kalsın.
Tamam.
Halimi gördün.
Tamam dedim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sen kardeşlerin bir tanesisin.
Saydan Can abi. Çok sağ olun. Evet. Bakalım şimdi arkadaşlarımla bir konu açmayı deneyeceğim. Pandaları salarken siz bir konu açmayı deneyeceğim.
Kulağımı söküp yemek istiyorum
Bakalım
Çift tıklayalım,
ya.
beni duyacaklar mı ve dinleyecekler mi?
çift tıklayalım. Panda panda.
Deniyorum evet.
Ankaralı İlhan Bey sağ olun.
<laughs> Böyle bir yetenek
Günaydın. Abi
Onur abi.
yok.
herkes tek.
Onur abi.
Efendim Mef.
Abi bu sene ne yaptınız bugün?
İsimsiz. B J K.
Nasıl sorular soruyorsun ama Mef?
Yok merak ettim, ne yaptınız?
Bakın
İşte bu.
Nereye gittiniz?
arkadaşlar kimse kimsenin özel hayatını burada sorgulayamaz artık yani.
Onur misafirin var mı?
Misafirim artık hiç yok. Artık
Bence var.
Eyvallah.
misafir olayını kapatın evet.
sıfır yedi gençlik lokali gibisin kardeşim maşallah.
Lütfen.
<laughs>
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 Bakın lütfen özel hayatımı artık sorgulamayın.
Emre abi teşekkür ederim.
Ne olursunuz.
Abi panda alabilir miyim?
Abi pandaları salın.
Lütfen.
Selim otuz sekiz
Pandaları salalım.
Abi
günaydın.
Marul.
herkes tek, panda alabilir miyim?
Herkes tekmiş. Dördüncü olmamam.
Herkes tek mi?
Evet.
Herkes tek.
Tamam. Ben Emine ile yaptığım dörtteki bazı stratejileri deneyeceğim. Hediye geliyor. Yanlış anlamayın tamam mı?
Ha. Tamam.
Tamam.
Çalabilirim. İşe yararsa çalabilirim.
Tamam.
Ben de alabilirim.
Nusret Ergün sağ olun. Abi herkes tek, sonuncuyum abi.
Aman.
Gamze Hanım sağ olun. Meriç Bey sağ olun. Lafa tutuyor bunlar bizi ya.
Ana senin götün düşmüş lan.
Onur abicim.
Oh. Oh.
Lan Marul bu adam senin yüzünden böyle oldu ha.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ağır ceza veriyorsunuz.
Extreme Guy sağ olun be ya Ankaralı
Ne yapayım?
Sen kusura bakma abi, izledik.
sağ olun.
Ya ne yapayım? Ceza veriyorsunuz mecbur yani.
<laughs> Sen kusura bak.
Ben de hediye almam lazım.
Oğlum yirmi bin tane genç sana usta diyor lan.
Abi sen iyi misin? <laughs>
Dördüncüyüm canlarım, dördüncüyüm. Hadi ne olursunuz ya.
Jet Nuri sağ ol. Abi pandaları salın. Baran
Emre, Samet, Panda
Gökçe.
Bey, Gamze Hanım.
başı.
Chat yine kadınlar matinesi gibi.
Yayın boyunca bana bebiş diyeceksin.
Ne?
Pandaları
Ne?
Ne diyeceğim?
salın. Günaydın günaydın.
Bebiş.
Ya yürü git ya
Hadi git
Ne oldu ne?
artık.
ya. Cezanı yap o zaman.
Ne cezası lan?
Ay Gökçe'de bir ceza vardı onu söylüyorum abi.
Sen saçını mı kestirdin yine?
E nasıl olmuş?
Kestirmiş.
Beda- bedava diye gidiyorsun değil mi haftada beş gün?
Abi bedava değil.
Yalan söyleme. Para mı dayanır lan haftada beş gün?
Mef her hafta gitsen de aynısın yani. Neden oluyor?
Evet doğru. Devam edelim.
Emre, İlkin durmayın. Dördüncü olmayayım. Hadi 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 hadi.
Abi geldiler İlhan abi sağ ol Ankaralı teşekkür ediyorum.
Değişmiyor mu lan bir şey?
Bakın sondayız.
Ne?
Yapmayın ilk böyle başlamayalım.
Bir şey değişmedi mi abi bak.
Gözünü sevdiklerim, gadasını aldıklarım, kurban
Yanları sıfır mı yaptın?
Evet.
olduklarım parmaktayız.
Çok güzel olmuş. Gökçe nasıl olmuş saçı?
Oo reisim.
Saçı.
Evet.
Güzel, her zamanki gibi.
Değil mi? Bir şey değişmemiş yani. Bedava
İlhan Bey sağ olun.
Normal.
tıraşa gidiyor yalandan.
Ya teşekkürler.
Ha.
Saç uzuyor. Enseyi aldırmak gibi yapıyor. Evet arkadaşlar tıklayalım.